Aşağıdakilerin hangisinde birinci dize ikinci dizenin zarf tümlecidir? Zarf tümleci arkadaşlar biliyorsunuz ne zaman, nasıl, ne kadar, niçin, niye gibi sorulara cevap veren cümlemizin öğesiydi arkadaşlar. Birinci dize ikincinin bir zarf tümleci olacak. Nasıl kış günlerini beklerse fırtınalar, bu kara sevda beni ahir ömrümde sardı. Ahir ömrümde sardı arkadaşlar yüklemdir. Saran ne diyoruz arkadaşlar? Bu kara sevda özne. Ne zaman? Ahir ömrümde zarf tümleci. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar birinci dize ikinci dizenin zarf tümleci değildir. Nasıl kış günlerini beklerse fırtınalar. Zaten şart kipiyle bağlandığı için arkadaşlar burada.